İliğim gemiğimden ayrıldı vallahi. Kalk bak şunu.
Ulan ana, bu kapı niye geç açılıyor?
Hemencecik açtım ya oğlum.
Uzun etme. Yemek hazırla bana.
Ee, ne yaptın?
Ne yapacağım? Aylak aylak dolandım durdum fabrikada. Ulan Muzaffer, alacağın olsun ha. Bütün cilamızın içine etti. Bu ne be? Her gün her gün patates.
Evde pişirecek başka bir şey yoktu oğlum.
Sen kadın değil misin lan? Bulup buluşturacaksın. Olmaz olsun ulan senin gibi karı. Her işine gelesine mi? Geberip gidesin inşallah.
Ağlama kardeş, ağlama.
Ben, ben ne yaptım ki ona?
Bugün partide az kalsın kendine saldırtacaktı milleti Muzaffer.
Niye? Ne oldu ki?
Mübalağa ediyor canım. Ben de herkes gibi fikrimi söyledim, o kadar.
Ne fikirler ama. Bilmeyen C H P kongresini de sanırdı.
Sen onu bırak da şu Marshall planından gelecek paralara ne zaman kavuşacağız ondan haber ver.
Pek yakında azizim, pek yakında.
Bak, yeni traktörler sipariş ettim. Eğer o para gelmezse tarlaları sana sürdürürüm, haberin olsun.
<laughs>
Ee, traktörler gelince işçiler ne olacak?
Artık ırgatlara ihtiyaç kalmayacak.
İşin güzel tarafı da bu ya zaten. Bir sürü ırgat masrafından kurtulacağız. Üstelik tarlalar daha iyi sürülüp ekilecek.
Ama ırgatlar kovulursa aç kalırlar.
Çiftlikte bir yediğini bir daha yemez, bir giydiğini bir daha giymezken ırgatlara ne olacak ama demiyordun. Şimdi mi aklına geldi ırgatlar?
Evet, şimdi aklıma geldi.
Aklının ermediği meselelere karışma öyleyse.
Hanımlar!
Niye ermiyormuş aklım? İnsanları boğaz tokluğunda köle gibi çalıştırın. Sonra da işiniz kalmayınca bir tekme yallah. İnsanlar işsiz kalınca ne yer ne içer? Düşündünüz mü hiç? Çoluk çocuk açlıktan gebersin umrunuzda değil, öyle mi?
Vay be, senin bu hanımdan çekeceğin var Muzaffer. Benden söylemesi.
Olsun. Ben en çok onun bu dik başlı halini seviyorum zaten.
Ne işin var senin burada?
Yok burada. Kabahat bizde. Muzaffer öldürmeye kalkan adam hiç evinde saklanır mı? Yürü gidelim.
Kaçıp gitmen lazım buralardan Yılmaz. Muzaffer adamlarını saldı peşine. Bugün yarın bulurlar seni.
Kaçıp gideyim de bütün yaptıkları yanına mı kalsın Muzaffer'in?
Ne yapacaksın ya? Bir daha öldürmeyi mi deneyeceksin?
Evet. Geberene kadar peşini bırakmayacağım Muzaffer'in.
Muzaffer gidecek, yerine başka bir ağa gelecek. Bu düzen aynen sürüp gidecek. Sonunda mahvolan yine sen olacaksın. Ya öleceksin ya da ömrünü mahpuslarda tüketeceksin.
İyi ya. En azından senin gibi Muzaffer'in kulu köpeği olmaz ya.
Ana!
Ana deme bana. Benim senin gibi oğlum yok.
Ölmek değil. Muzaffer ve Muzaffer gibilere inat yaşamak lazım. Ne olur. Ne olur beni dinle ve kaç buralardan.
Peki. Kaçacağım. Ama sen de bir söz ver bana. Daha fazla Muzaffer'in kulu olma. Güllü'yü kurtar Muzaffer'den. Siz de kaçıp gidin buralardan.
Allah'a emanet ol Yılmaz.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.